Kesip çayır biçilir mi? Sular sıvık içilir mi? Aman desinler de yesinler, şeker yesinler. Şu kız oğlanı sevmiş yesinler. Aman ben yandım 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 yandım. Ellerin memleket.
Allah'ım! Allah'ım! Vallahi günahlarımdan arınacağım. Hacca gideceğim. Allah belamı versin, hacca gideceğim. Vallahi hacca gideceğim. Hacca gideceğim. Hacca gideceğim. Vallahi hacca gideceğim. Yemin ederim hacca gideceğim. Allah'ım! Allah'ım! Vallahi günahlarımdan arınacağım. Hacca gideceğim. Vallahi hacca gideceğim. Hacca gideceğim. Hacca gideceğim. Vallahi hacca gideceğim. Yemin ederim hacca gideceğim.